O adam diyor ki öyle pişmanım ki keşke o gün bende iman etseydim. Bir gün gitmiştim Mekke'ye, hanıma bir şeyler alacaktım. Abbas'la o tacirdi. Ona uğradım. O arada beraber oturmuş Kabe'ye bakıyorduk. Baktım bir erkek, bir çocuk, bir bayan geldiler, başladılar bir türlü tapınmaya. Ama bizim geleneksel tapınmamıza benzemiyor. Abbas'a sordum, bunlar kimdi, ne yapıyorlar? Dedi o yeğenim de Abdullah'ın oğlu Muhammed'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem. O bayan da onun eşi Hatice Kübra'dır. O genç de Ebu Talib oğlu Ali'dir. Ne yapıyorlar? Yeni bir din getirmiş ve öyle düşünüyor ki, öyle inanıyor ki bu üç kişi, bir kadın, bir yeni yetme genç, e bir de öndeki onların önderi, rehberi bir adam, kırklı yaşlarında. Böyle düşünüyor ki onun dini bütün dünyaya yayılacak. Kisra'yı, Kayser'i, Bizans'ı da yenecek, Kisra İmparatorluğunu, Şahşahlığı da yenecek. Öyle düşünüyor. Bir kadın, bir çocuk, yeni yetme genç. Bunlarla böyle bir dünya oluşturacağını düşünür. E, gülümsedik tabii ki. Çok pişmanım. O gün keşke ben iman edip onlara katılsaydım. Bu iftihar bana yeterdi. Bu övünç bana yeterdi. Ama işte o gün gülünç geldi, ne bileyim. Bize bir din getirdiler. Şimdi bu elimizde olan ondan alıntılar, kırıntılardır. Yani iyi ki bu dini getirmişler. Selam olsun onlara. İyi ki korumuşlar. Onlara sadakatla yar olan ashaba da selam olsun. Memnunuz.